Evet, merhabalar. Keşif rotalarına devam ediyoruz. Rize İkizdere ilçesi çıkışından hemen yolun soluna saptığınız zaman Cimil Yaylası yoluna yönelmiş oluyorsunuz. Bu yayla yolu üzerinde yaklaşık 4 kilometre yol aldık ve bir köprü üzerinde şu an bu çekimi gerçekleştiriyoruz. Yörenin coğrafyası gerçekten görülmeye değer. Sizi bu coğrafya ile baş başa bırakıyorum. İkizdere ilçesinden hemen sola döndükten sonra Cimil Yaylası yaklaşık 28 kilometre mesafede. Yol boyunca bu vadi size eşlik ediyor. HES'ler daha aşağıda kaldığı için şu an buradaki debi iyi. Evet, bir başka keşif rotaları bölümünde buluşmak dileğiyle.